Merhaba arkadaşlar, Kimya Öğretmenim kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde sıvı çözeltiler ve çözünürlük ünitesinde molaritede ikinci bölümü işleyeceğiz. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız molarite ile başlamıştık. Arkadaşlar bu videomuzda da molariteye devam ediyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar karışımlarda iyon derişimleri nasıl hesaplanır? Buradan devam edelim. Şimdi iki farklı arkadaşlar çözelti karıştırılırsa çözeltideki iyonların derişimlerini nasıl buluruz? Şöyle bulabiliriz arkadaşlar. Molarite yani molar derişim, iyonların toplamı N iyon, yani size mesela sizden hangisini soruyorsa iyonların toplam mol sayısı bölü toplam hacim arkadaşlar kullanılarak ne yapılabilir? Karışımlardaki iyonların derişimleri hesaplanabilir. Veya arkadaşlar iyonun derişimi çarpı V toplam M bir çarpı V bir çarpı E bir, M iki çarpı V iki çarpı E iki. Buradaki arkadaşlar E değerimiz arkadaşlar iyon sayısı diyebiliriz. Evet, E değerimiz nedir? İyon sayısıdır diyoruz. Gerçi burada da vermişiz ama evet, şimdi E, M I demek iyon derişimi de, demek arkadaşlar. V toplam arkadaşlar çözeltinin toplam hacmi demek. E de demek ki bileşikteki iyonun sayısı olur diyoruz. Şimdi birinci soruyla başlayalım. sıfır virgül iki molar yüz mililitre sodyum sülfat ve sıfır virgül dört molar yüz mililitre alüminyum sülfat çözeltileri çökme olmadan karıştırıldığında alüminyum, sodyum ve sülfat iyonları derişimlerini istiyor bizden arkadaşlar. Öncelikle ne yapalım arkadaşlar? Öncelikle şunun arkadaşlar mol sayısını bulabilirim. Hatırlarsanız molarite N bölü V'dir arkadaşlar. Molarite N bölü V. Peki N'i çekerseniz M çarpı V bana neyi verir arkadaşlar? Mol sayısını verir. Yani M çarpı V bana mol sayısını verecektir arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle yapalım. <clears throat> Arkadaşlar sodyum sülfat için bunu yapalım arkadaşlar. Sodyum sülfat kaçtır? sıfır virgül iki molar ve arkadaşlar yüz mililitre. Şimdi N nedir? M çarpı V. Yani sıfır virgül iki çarpı, bakınız yüz mililitre kaç litredir? bine bölerek hacmini buluyorsunuz. sıfır virgül bir litre yapar arkadaşlar. sıfır virgül bir. Buradan çarparsanız sıfır virgül sıfır iki mol arkadaşlar ne gelecektir? Sodyum sülfat gelecektir. Peki diğerini bulalım arkadaşlar. Alüminyum sülfatı da hemen bulalım. Evet. Nedir? sıfır virgül dört molar yüz mililitre arkadaşlar. Evet. N eşittir M çarpı V'den sıfır virgül dört çarpı arkadaşlar bu da yüz mililitre yani sıfır virgül bir litredir diyoruz. sıfır virgül bir, sıfır, evet sıfır virgül dört mol olacaktır arkadaşlar. Evet. Peki o zaman M'imiz kaç geldi arkadaşlar? Buradan dediğimiz gibi sıfır virgül sıfır dört mol geldi. Şimdi arkadaşlar öncelikle alüminyumun bizden neyini soruyor? Derişimini soruyor. Alüminyum derişimini bulalım. A L artı üç.
Alüminyum derişimi N alüminyum arkadaşlar bölü V toplam diyebilir miyim? Evet. Arkadaşlar alüminyum sadece nerede vardır? Sadece şurada vardır arkadaşlar. Bakınız yazıyorum, sıfır virgül sıfır dört mol idi arkadaşlar. Alüminyum sülfat. Bakınız yazdım. sıfır virgül sıfır dört çarpı ikiden ne gelecektir arkadaşlar? N A L artı üç sıfır virgül sıfır sekiz mol gelecektir diyoruz arkadaşlar. Evet. sıfır virgül sıfır sekiz mol. O zaman şuraya yazıyorum. sıfır virgül sıfır sekiz bölü hacmimiz kaç arkadaşlar? Bakınız sıfır virgül bir litre buradan, sıfır virgül bir litre buradan. O zaman ne gelecektir? sıfır virgül iki litre gelecektir. Bölerseniz buradan ne gelir arkadaşlar? Evet, şunla şu gitsin. Şuradaki sıfır, sıfır sekiz bölü ikiden sıfır virgül dört molar arkadaşlar gelecektir diyoruz. Peki devam ediyorum. Sodyumu bulalım. Sodyumun arkadaşlar derişimi N sodyum bölü V toplam diyebiliriz yine arkadaşlar. Sodyumun arkadaşlar mol sayısı nasıl bulunur? Bakınız burada sodyum sülfatımız var arkadaşlar. Sodyum sülfat sıfır virgül sıfır iki mol idi arkadaşlar. sıfır virgül sıfır iki mol sodyum sülfat diyoruz. Buradan kaç gelecektir arkadaşlar? Çarparsanız buradan sodyum N sodyum arkadaşlar bulabilmek için buradaki sıfır virgül sıfır ikiyi iki ile çarparak arkadaşlar bulabilirsiniz. Buradan ne gelecektir? sıfır virgül sıfır dört mol gelecektir. Bakınız buraya yazdım sıfır virgül sıfır dört mol olarak. Bölü toplam hacmimiz kaçtı? sıfır virgül bir, sıfır virgül bir, sıfır virgül iki litre. Buradan ne gelir arkadaşlar? sıfır virgül iki molar gelecektir. Şöyle sadeleşirse sıfır virgül dört bölü ikiden sıfır virgül iki molar gelecektir arkadaşlar. Peki şimdi arkadaşlar sülfatı bulalım. Sülfat arkadaşlar iki yerde var. Dikkat ederseniz N sülfat toplam tabi. Bölü V toplam diyoruz arkadaşlar. Şimdi sülfat bakınız şuradan dikkat şöyle kırmızı kalemle yazayım. sıfır virgül sıfır dört çarpı üçten arkadaşlar. Sülfat buradan ne gelecektir arkadaşlar? N sülfat sıfır virgül sıfır dört çarpı üçten sıfır virgül on iki mol gelecektir. Peki burada da sülfatımız var arkadaşlar. Burada da sülfatımız var. Ne yapar? Buradan da arkadaşlar şuraya yazıyorum. N sülfat sıfır virgül sıfır iki mol arkadaşlar. Yani sıfır virgül on iki artı sıfır virgül sıfır iki bölü V toplam. V toplam kaç arkadaşlar? sıfır virgül iki demiştik. Devam ediyorum sülfatı arkadaşlar buradan. sıfır virgül on iki, sıfır virgül sıfır iki daha sıfır virgül on dört arkadaşlar mol oldu. Bölü sıfır virgül iki arkadaşlar. Buradan arkadaşlar sadeleştirirseniz şu sıfırla şu sıfır kaysın bu şekilde. bir virgül dört bölü ikiden sıfır virgül yedi molar arkadaşlar gelmiş olur diyeceğiz arkadaşlar.
Evet, şimdi bir başka sorumuz arkadaşlar. sıfır virgül dört molar alüminyum nitrat ve sıfır virgül iki molar magnezyum nitrat çözeltileri eşit hacimde karıştırılırsa çözeltideki nitrat iyonları derişimi kaç molar olur diye sormakta arkadaşlar. Bakınız sıfır virgül dört molar yazdım. Şimdi eşit hacim dediği için ben buraya bir litre, buraya bir litre diyebilirim arkadaşlar? Diyebilirim. bir litre dedik arkadaşlar. Alüminyum nitrat. Bakınız dikkat. Bir de arkadaşlar ne var elimizde? Bir de sıfır virgül iki molar arkadaşlar bir litre magnezyum nitrat var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan biz nitratı bulabilmek için dikkat şöyle yazıyorum. N toplam nitrat için bölü V toplam şeklinde yazalım öncelikle. Bakınız buranın molü ne yapar arkadaşlar? sıfır virgül dört yapar. Hacim bir litre olduğu için sıfır virgül dört mol yapar. sıfır virgül dört çarpı üçten arkadaşlar sıfır virgül dört çarpı üçten buradan nitratımızın mol sayısı gelecek. Yine şurası arkadaşlar sıfır virgül iki mol olur. sıfır virgül iki çarpı birden çarparsanız değerli arkadaşlar buradan mol sayımız sıfır virgül iki çarpı iki bölü arkadaşlar toplam hacmimiz arkadaşlar bir litre bu. bir litre bu. Arkadaşlar buradan yazıyorum V toplam ne yaptı? iki litre yaptı. Bölü iki yazıyorum. sıfır virgül dört çarpı üç bir virgül iki artı sıfır virgül iki çarpı ikiden sıfır virgül dört bölü iki. Arkadaşlar bir virgül iki sıfır virgül dört daha bir virgül altı bölü ikiden ne gelir arkadaşlar? sıfır virgül sekiz molar gelir. Arkadaşlar şimdi bunu ikinci e, yol ile yapalım. Az önce yaptığımız gibi e, vermiş olduğumuz bir formül vardı hatırlarsanız. M iyon çarpı V toplam eşittir arkadaşlar. M bir çarpı V bir çarpı E bir diyelim artı M iki çarpı V iki çarpı E iki diyelim. Bakınız M iyon yani nitrat soruluyor. M iyon V toplam kaç arkadaşlar? bir, bir, iki litre oldu. M birimiz bakınız sıfır virgül dört arkadaşlar. V birimiz bir. E birimiz dediğimiz üç tane arkadaşlar nitratımız var çarpı üç artı M iki nedir arkadaşlar? sıfır virgül iki. sıfır virgül iki çarpı hacmimiz bir arkadaşlar. E ikimiz kaç arkadaşlar? iki. Evet bakınız yazıyorum. iki M I eşittir sıfır virgül dört çarpı üçten bir virgül iki oldu. Artı sıfır virgül iki çarpı ikiden sıfır virgül dört oldu arkadaşlar. Buradan eşittir ne olur? bir virgül altı arkadaşlar. M I bir virgül altı bölü ikiden sıfır virgül sekiz molar gelecektir arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olur. Evet, şimdi bir başka önemli özelliğimiz sevgili arkadaşlar. Eğer Sorularda öz kütle ve yüzde derişim verilirse biz derişimi yani molariteyi nasıl bulacağız arkadaşlar? Bir çözeltinin eğer öz kütlesi ve kütlece yüzde derişimi biliniyorsa molarite eşittir D çarpı yüzde çarpı on bölü M A formülü ile çözeltinin molar derişimini ne yapabiliriz arkadaşlar? Bulabiliriz. M nedir arkadaşlar? Molar derişim diyoruz. D çözeltinin öz kütlesi yoğunluğu. Yüzde arkadaşlar çözeltinin kütlece yüzdesi. M A da arkadaşlar çözünen maddenin mol kütlesi olarak ifade edebiliriz. Molarite eşittir denizde yüzen on manken şeklinde kodlayabilirsiniz. Bakınız molarite eşittir denizde yüzen on manken şeklinde kodlayabiliriz arkadaşlar. Peki arkadaşlar devam ediyoruz. Burayla ilgili sorularımız var. Hemen çözelim. Öz kütlesi bir virgül iki gram bölü mililitre olan arkadaşlar kütlece diyor ki yüzde yirmi sekizlik potasyum hidroksit çözeltisinin derişimi kaç molardır? Arkadaşlar dikkat ederseniz bana öz kütleyi vermiş, kütlece yüzdeyi vermiş. O zaman bu formülü kullanabiliriz. Molarite eşittir denizde yüzen on manken şeklinde yazabilirim arkadaşlar. D'miz bir virgül iki. Yüzdemiz yirmi sekiz çarpı on diyorum arkadaşlar. Evet, bölü M A. M A kaç arkadaşlar? elli altı. Bakınız sadeleştirdim, iki defa var. bir virgül iki çarpı on, on iki bölü iki arkadaşlar. Buradan altı molar gelecektir. <coughs> Evet. Bir sonraki sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Yoğunluğu bir virgül doksan altı gram bölü mililitre olan kütlece yüzde kırklık sülfürik asit sulu çözeltisinden yüz mililitre alınıyor arkadaşlar. Ve çözeltinin üzerine dört yüz milim su ekleniyor. Evet, buna göre son durumdaki çözeltinin derişimi kaç molar olur? Sülfürik asit doksan sekiz, buharlaşma ve hacim değişimi ihmal edilecek diye sormakta arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bana kütlece yüzde, e, düzeltiyorum, yoğunluğu vermiş, kütlece yüzdeyi vermiş. Bir de kaç mililitre olduğunu vermiş. O zaman öncelikle ben molariteyi bulabilirim. Molarite eşittir denizde yüzen arkadaşlar on manken şeklinde yorumlayabilirim. İlk durumdaki derişimimiz arkadaşlar. M birimiz D kaç? bir virgül doksan altı çarpı yüzde kaç? kırk çarpı arkadaşlar on. Evet. Bölü nedir arkadaşlar? M A. M A'mız kaç arkadaşlar? doksan sekiz. Bakın şu sıfırlar giderse arkadaşlar şurası yüz doksan altı olur. yüz doksan altıyı arkadaşlar e, evet doksan sekiz ile sadeleştirirseniz burada iki defa var. Burası ne oldu? sekiz molar oldu. Demek ki ilk durumda arkadaşlar alınan yüz mililitre örnekte, evet yüz mililitre idi hatırlarsanız. E, sekiz molar ve yüz mililitre bir çözelti alınmış. Ama bu çözeltinin üzerine arkadaşlar ne ekleniyor? dört yüz mililitre su ekleniyor. Yani burada seyreltme yapılıyor. E, dolayısıyla arkadaşlar burada sadece su eklendiği için Çözünen maddenin mol sayısı değişmez. Hani molarite neydi? N bölü V ya. Buradan arkadaşlar çekersek N ne olur? M çarpı V olur. Yani ilk durumdaki M bir V bir ile son durumdaki M iki V ikinin ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. Lütfenlerle buraya dikkat edelim arkadaşlar. Yani sekiz çarpı bakınız dikkat yüz dikkat M iki çarpı bakınız dört yüz mililitre eklendi. Elimizde yüz vardı. Toplam ne olur arkadaşlar? Burası beş yüz mililitre olur. Evet, sadeleştiriyorum şöyle arkadaşlar. M ikimiz sekiz bölü beş olacaktır arkadaşlar. O da ne yapar? bir virgül altı molar yapar diyoruz arkadaşlar. Peki. Şimdi üçüncü sorumuz burayla ilgili. Asitler suda ısı açığa çıkararak çözünür. Burada bilgi vermiş öncelikle. Asit üzerine su döküldüğü zaman oluşan ısı asitin etrafa saçılmasına neden olur. Bu nedenle asit üzerine su dökülmemeli. Su içerisine asit damla damla ilave edilmelidir arkadaşlar. Şimdi bu burada bir kural var arkadaşlar. Şöyle bir kuralımız var asit diye. Arkadaşlar asidi suyun içine dök. Bakınız dikkat. Asidi suyun içine dök. Tersi olursa arkadaşlar patlamaya neden olur. Açığa çıkan ısıdan dolayı arkadaşlar sıçramalara sebebiyet verir. Onun için buna dikkat etmek lazım. Özellikle laboratuvar ortamında. Laboratuvarda kütlece yüzde otuz altı buçukluk H C L çözeltisinin alınan örneğinde yoğunluğu bir virgül iki gram bölü mililitre. <clears throat> sekiz yüz mililitre sıfır virgül altı molar H C L çözeltisi hazırlamak için diyor. Derişik H C L çözeltisinden kaç mililitre alınarak hacim sekiz yüze tamamlanmalıdır? Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle bakınız. Bize yoğunluk verilmiş. Yoğunluğumuz evet kaç? bir virgül iki. Yüzdemiz kaç arkadaşlar? Yüzde otuz altı buçuk diyoruz. Molarite eşittir denizde yüzen on manken. Öncelikle bunu bir belirleyelim arkadaşlar. Molaritemiz bilinmiyor. D'miz kaç arkadaşlar? bir virgül iki. bir virgül iki. Yüzdemiz kaç arkadaşlar? otuz altı buçuk. otuz altı buçuk çarpı on bölü otuz altı buçuk. Şunları arkadaşlar bakınız sadeleştirelim. Bakın şöyle sadeleşti. <clears throat> Buradan molaritemiz kaç geldi arkadaşlar? on iki geldi. on iki molar geldi. Peki ilk durumda tabii bu. Ee, ve arkadaşlar hacmini biliyor musunuz? İlk durumdaki hacmini bilmiyorsunuz. Ee, V bir diyelim ilk durumdaki hacmine. Şimdi e, on iki molarlık V hacminde bir e, asit alınıyor arkadaşlar. E, ve üzerine e, su eklenerek sekiz yüz mililitre sıfır virgül altı molar çözelti oluşturuluyor. O zaman şöyle yapabilir miyiz? M bir çarpı V bir eşittir M iki çarpı V iki formülünü yine uygulayabiliriz. M birimiz arkadaşlar on iki, V biri bilmiyorum arkadaşlar. Ve son durumda arkadaşlar sekiz yüz mililitre çözelti oluşuyormuş. sekiz yüz bakınız. M iki kaçmış arkadaşlar? sıfır virgül altı. Bakınız yazdık. Dolayısıyla bakın şununla şu sadeleşti arkadaşlar.
E, şurayla şurayı sadeleştirirseniz iki defa var. V bir eşittir seksen bölü ikiden kırk mililitre. Demek ki başlangıçta arkadaşlar on iki molar kırk mililitre alınıp arkadaşlar üzerine su eklenerek sekiz yüz mililitre e, arkadaşlar ve sıfır virgül altı molarlık böyle bir çözelti ne yapılabilir? Hazırlanabilir diyoruz. Evet. Ekstra bir sorumuz var. on altı gram sodyum karbonat N H iki O bileşiği ile iki yüz mililitre çözelti hazırlandığında diyor ki arkadaşlar sodyum artı iyonları derişimi ne oluyormuş? bir molar oluyormuş arkadaşlar. bir molar oluyormuş. Evet, buna göre N değeri kaçtır diye bize sormakta arkadaşlar. N değerini bize soruyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız sevgili arkadaşlar? on altı gram sodyum karbonat N H iki O bileşiğimiz var. Ben ne yapabilirim aslında? Bunun e, mol sayısını öncelikle bulabilirim değil mi arkadaşlar? Nasıl bulacağım sevgili arkadaşlar? Bunu nasıl e, belirleyeceğiz? Şöyle yapalım. N eşittir hatırlarsanız N bölü M A formülümüz var biliyorsunuz. Kütlemiz kaç arkadaşlar? on altı. Peki M A'yı bulalım. Bakın şuranın M A'sını belirleyelim. Sodyum karbonat N H iki O. Bakınız sodyum kaç arkadaşlar? Evet, iki çarpı yirmi üç. iki çarpı yirmi üç arkadaşlar. Ondan sonra karbon on iki biliyorsunuz. Artı oksijen on altı çarpı üç artı N çarpı bakınız hidrojen iki gelir. Gerçi suyu on sekiz vermiş. Burayı da yüz altı vermiş. O kadar uğraşmaya gerek yoktu aslında. Evet, yüz altı artı on sekiz N olmaz mı M A'sı arkadaşlar? yüz altı artı on sekiz N. Bakın şuraya yazıyorum. yüz altı artı on sekiz N. Bunun mol sayısı yani sodyum karbonat N H iki O'nun arkadaşlar mol e, sayısı e, diyoruz arkadaşlar. Peki burada sodyum kaç tane var arkadaşlar? Dikkat ederseniz iki tane var. O zaman sodyum artının arkadaşlar, sodyum artının molü ne olur? Sodyum artının mol sayısı şöyle yazalım. N N A artı arkadaşlar çarpı iki dersem, çünkü iki tane var arkadaşlar. otuz iki bölü yüz altı artı on sekiz N. Bu nedir? Sodyumun mol sayısıdır arkadaşlar. Mol e, sayısı diyoruz. Evet. Peki sodyum artı derişimi arkadaşlar eşittir. Bakınız kaç molarmış? bir molar. bir eşittir. Molümüz arkadaşlar evet nedir? otuz iki bakınız yüz altı artı on sekiz N bölü bu mol sayısıydı. Hacmimiz kaç arkadaşlar? iki yüz mililitre. iki yüz mililitre kaç litredir? sıfır virgül iki litredir. sıfır virgül iki arkadaşlar. sıfır virgül iki.
Şimdi yapalım işlemimizi arkadaşlar. Şu sıfır iki çarpı bir ne yapar? sıfır iki yapar. otuz iki bölü bakınız yüz altı artı on sekiz n yaptı arkadaşlar. on sekiz n. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şununla şunu sadeleştirelim arkadaşlar. Burası sıfır bir olursa, evet burası sıfır bir olursa burası kaç olur arkadaşlar? Ee, evet ikiye böldüm yani. Ya da evet sıfır bir olursa burası on altı. Yani burası bir olursa burası arkadaşlar yüz altmış olacak. Yani devam ediyorum, bakınız yüz altmış eşittir yüz altı artı on sekiz n olur. Bunu bu tarafa atarsanız elli dört olur, eşittir on sekiz n. N eşittir buradan arkadaşlar kaç gelecektir? üç gelecektir. Evet, n değerimiz üç geldi arkadaşlar. Cevabımız ne olur? Bursa olur. Evet. Arkadaşlar dolayısıyla bu dersimizi burada tamamlamış olduk. Bir sonraki ders, derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.